Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hesaplarımıza bakacağız.
Evet.
Savaş yapacağız. Ve bu arada arkadaşlar kanalımızı yeni açtık. Bu yüzden bundan dolayı da sizden destek bekliyoruz.
Ama hesap eski.
Evet, yani Brawl Stars hesabı eski ama hafif bir kötü çekilmiş olabilir arkadaşlar.
Evet.
Anlatıyoruz daha henüz.
Telefonlar çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, telefondan çekiyoruz. Ondan dolayı biraz kötü olabilir. Yani kusura bakmayın. Hadi başla.
Evet. Tamam arkadaşlar, şimdi size önce sırayla karakterlerimi gösteriyorum. Şöhret yapmıyorum ama az kaldı şöhret yapmaya. Şöyle göstereyim. 65 karakterim var.
Bakın şöyle 65, 91.
91 karakter var arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere. Şimdi en şöyle gidelim. Öyle siz de görüyorsunuzdur umarım.
Evet. Bu arada arkadaşlar bu bizim ilk uzun videomuz. Daha devamı gelecek.
Evet.
Gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız.
Arkadaşlar bu benim hesabım. Abimin de hesabını görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
10 like gelirse veya bir 5 like falan gelsin. Onu da gösterelim bir şeyde benim hesabıma.
Abimkine. Evet böyle. Şimdi karakter seçelim.
Bu arada arkadaşlar yorumları da yazmayı da unutmayın. Yorum da yazın yani. O da bizim için önemli.
Evet. O kadar yapıyoruz da yorum falan da yapmıyorsunuz.
Okey.
Abone olmuyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar benim bu YouTube kanalımda bayağı bir edit var.
Ay yanlış oldu.
Hatta biliyorsun değil mi?
Evet yaptık.
Bayağı fazla bir editim var.
Şimdi bunu deneyeceğim.
Onları da izleyip like atarsanız sevinirim.
Crow.
Yani biz de YouTube'a yeni başlıyoruz. Aleme yeni başlıyoruz.
Evet.
Birader.
Aramıza yeni geldik. <laughs> Aramıza yeni geldik.
Yeni geldik.
Hemen oynayalım.
Şimdi başlayalım.
Şöyle kendimi göre şey... Arkadaşlar bu arada tabletten oynuyorum.
Yok yok.
<laughs> Bakalım şimdi nasıl olacak. Pek oynayamıyor biliyorum arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Burada Crow gider mi ki?
Angelo vurmadan gideyim yoksa tekleyebilirdi beni.
Angelo seni gördü.
Görsün.
Dynamike al.
Dynamike. Bu ne? Dynamike.
Oo, alacak seni.
Oh, çok şükür kurtardım.
Allah'tan son anda kurtuldu arkadaşlar, değil mi?
Oh. Koş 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 koş.
Bu arada arkadaşlar editler benimdir. Onu en baştan söyleyeyim size.
Evet arkadaşlar abim yaptı.
Hepsine uğraştım arkadaşlar. Yani ilk uzun videomuz düzenli olarak gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Çünkü biz sizin kararlarınıza göre YouTube'a başlayacağız.
Oo arkadaşlar bu neydi?
Oha!
Evet.
Adam geldi sana tek attı yalnız.
Evet.
İşte dedim ben sana burada kuralcı
Dünyaya etkinlik değişen görev tamamladık 200 DP'lik. Evet arkadaşlar, bakalım alabilecek miyiz?
Neyi?
Alamadık.
Evet.
Evet, alamadık. Şimdi hemen görevlerimize bir bakalım önce. Brawl Pass'te de 11 ilerlemedik. Maalesef ki Brawl Pass Plus'um yok.
Aga be.
<laughs>
Bu arada onun için de kanalımıza abone olun lütfen.
Evet, yapın.
Ücretsiz ailemize ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Hedefim 5 abone yapmak. 2 abone şimdiden kazandık bile.
Evet, kazandık.
3 abone lazım. Yani arkadaşlar burada emek var lütfen. Yani zor şartlarda çekiyoruz. Baksanıza kameramız <laughs> sarılı.
Evet ya. Şimdi arkadaşlar Lumi görevim varmış. Lumi yapacağım. Ondan önce şu Colt görevini tamamlayacağım.
Bence bundan sonra videoyu bitirelim. Zaten hesap şeyden sonra. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra şimdi bu videoyu çektik ya. Bu videoyu YouTube'a göndereceğim. Ama siz ondan zaten sonra bir gün sonra izleyeceksiniz bunu. Şöyle bir şey olacak.
Evet.
Sonra benim hesabıma gireceğiz. Yani öyle bir şey çekmeyi düşünüyorum. Tabi bunu isterseniz size kalmış bir şey.
Evet arkadaşlar hemen oynuyoruz şöyle.
İsterseniz yapabiliriz.
Kostümünü değiştirmedim ya.
Yapacak bir şey yok oğlum.
Öldüm. Arkadaşlar net öldüm. Phoenix'e karşı ne yap? Bu net ölür. Oo, bu Edgar'ın ultisi çok fena, fena olur. Doğru Colt'la doğru duvarları kırabiliyorduk doğru.
Öldü. Oo.
Bu Edgar ölecek. Net.
İki takım arkadaşın da mı öldü ki?
Hayır. Şöyle duvarları kırabiliyor muyum? Hayır.
Kırabiliyorsun.
Öldüm.
Öldün.
Ya canım çok zor, çok az ve Colt'la ben oynayamıyorum ya. Baba Piro değilim ben Colt'la. Abim baba Piro'dur söylemesi. Hadi Edgar.
Şöyle karakter.
Baksana çok güzel atlıyor.
Arkadaşlar bu tur bence net kardeşin kazanacak bence.
Bence kazanamıyorum. Belki kazanabiliriz evet.
Bir ihtimal öyle ya, bir ihtimal.
Ay.
Siz de olun bu tur net.
Oo.
Kalan takıma bakar mısınız? 3. Kalan takım sayısı.
Aa.
Aha, hesaplaşma.
Kazan. Hadi lan, hadi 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 hadi. Yapma be.
Ama bak o 17 yük tabii alır.
Zor. Hii, Edgar kaç. Colt nerede?
Nasıl hasar veriyor?
Colt nerede?
Kol benim yok.
Pardon. Diğer takım arkadaşı nerede?
Ölmüştü.
İkisi de Edgar'mış arkadaşlar.
He, evet o artık çok hızlı. Aa, hesaplaşma değil.
Yapma.
Ya gitsene.
Kaç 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 kaç.
Tabii tabii.
Yapma yapma yapma. Uy. Hayır, öldü ki.
O. Ya.
İkincisiniz, sıkıntı yok. Dediğimiz gibi arkadaşlar, sadece kanalımıza abone olup like atmanızı çok istiyoruz.
Neyse, bekleyecek. Aa, görev tamamladık.
Sizi seviyoruz.
Evet.
Seviliyorsunuz. Bay bay.
Evet.